Karagöz ve Hacivat, Bursa ile özdeşleşmiş kültürümüzün en önemli gölge oyununun kahramanları.
Bizim Bursa'mızın sembolleridir Hacivat ve Karagöz. Fakat haklarında kesin bir bilgi olmadığı için çok fazla detaylı bilgi verilemiyor. Şimdi Karagöz ve Hacivat'ı tabii insanlar çok merak ediyorlar. Bursa ile özdeşleştiğini herkes biliyor.
Evet.
Fakat bunun bir ilginç hikayesi var. Nereden çıktı ve karıştırılan noktalar var tabii.
Evet.
Detayında şöyle bir püf noktası var. Bizim Ulu Camii'mizin hemen yan tarafında Orhan Camii var.
Evet.
Bu caminin yapımı sırasında çalışan işçilerden olarak geçiyorlar. Birisi taş işçisi, birisi demirci ustası olarak. Fakat aralarındaki diyaloglar işçileri güldürdüğü için inşaatı geciktirdiği anlatılır hikayelerinde. Bundan dolayı da idam ediliyorlar. E, idamından sonra tabii Sultan Orhan bu çok üzülüyor. O dönem sarayda olan Şeyh Küşteri, İranlı bir zat, e, hatıralarını yaşatacağını söylüyor e, Orhan Gazi'ye. Ve buna bir çözüm buluyor. Başındaki sarığı, beyaz sarığı gerdiriyor bir örtü olarak, perde gibi. E, arkasına mum yaktırıyor. Ayağındaki çarıkları da birini sağ eline geçirip birini sol eline geçirerek perdenin arkasında seslendirerek farklı farklı e, bu oyunu ilk defa başlatıyor. Fakat bu hikayeden daha ziyade Orta Asya'dan gelen bir gölge oyunu ve kukla sanatının bize yansımış şeklidir aslında bu. Osmanlı'da da bizde de Şeyh Küşteri böyle başlatıyor.
Evet, o zaman geleneksel kültürümüzün en güzel gölge oyunlarından yüzlerce yıllık Hacivat ve Karagöz.
Detayında bu var.
Karagöz ve Hacivat Müzesi'ne şimdi buyurun hep beraber gezelim. Bakın bu odaya girer girmez Karagöz ve Hacivat oyunu nasıl oynanıyor onunla ilgili bilgiler veriliyor. Yaşamlarıyla ilgili, bu oyunun tekniğiyle ilgili, gölge oyununun kökenleriyle ilgili merak edilen bütün soruların cevaplarını bu müzede bulabiliyoruz. Karagöz ve Hacivat'ın kuklası da burada sergileniyor. Bu odaya girdiğimiz zaman da yine bakın gölge oyunlarında kullanılan karakterleri görüyoruz ve gölge oyununda kullanılan yine enstrümanlar bu odada sergileniyor. Gölge oyununu seslendiren, canlandıran sanatçılarla ilgili bilgi de yine bu kısımda yer alıyor.
Vay efendim Karagöz'üm merhaba.
Hoş geldin suda pişmiş balkabağı.
Karagöz'üm seni gördüm memnun oldum.
Ben seni gördüm maymun oldum.
Karagöz'üm nereye gidiyorsun böyle geziyormuşsun gö- duyduğuma göre.
Ee, geziyorum.
Nereye gezdin en son Karagöz'üm? Neredesin bu aralar?
Ee, bu aralar ben dünyadayım. Uzayda olacak halim yok ya.
Niye ya o insanlar uzaya gidiyor dolmuş kaldırıyorlarmış ben öyle duydum.
Do doğmuş doğmamış mı?
Bence dolmamış ondan kalkmıyor galiba. Dolar mı?
Bence doğmaz.
Ne yapalım?
Ne yaparsan onu yap. Bana ne?
Tamam Karagöz'üm. Niye sinirleniyorsun yahu?
Sana mı soracağım? Ben her zaman sinirlerim zaten. Ben sinirli bir insanım.
Tamam Karagöz'üm galiba sen bana vuracaksın ben en iyisi kaçayım.
Kaç kaç evine kaç. Kasırga olacakmış.
Perdenin arkasına geldiğimizde işte o gizli kahramanları görüyoruz. Hacivat ve Karagöz'e hayat veren o isimler. Yakupcan, biri de sen misin? Ne güzel oynadın.
Teşekkürler.
Evet, tabii e, Hacivat ve Karagöz tarihte çok önemli olmuş. Mesajlar vermişler, toplumsal kültüre, toplumsal bilince hitap etmişler. Ve özellikle de eskiden Ramazanlarda, Ramazan'ın değil mi iftar olduktan sonra en önemli eğlencesiymiş. Bugün de aslında siz yaşatıyorsunuz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. E, tiyatronun ve sinemanın olmadığı dönemde insanların tek eğlence kaynağı Karagöz ve insanlar bununla e, sabahlara kadar gülerek eğleniyormuş. Ramazan'a özgü. Bugünle de biz bu geleneksel sanatı devam ettirmeye çalışıyoruz. Böyle küçük çıraklarımız oluyor. Onlar da severse Karagöz'ü devam ettirecekler inşallah.
Ah yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Hay bana bir eğlence.
Hacivat'ın kulakları kepçe.